Hayır. Bir tane daha var.
Diyebileceğim.
Evet.
Ben Ümit Çalışkan, Muğla Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetler Daire Başkanlığı Marangozhane Atölye Sorumlusuyum. Marangozluk eğitiminden başladık. sekiz haftalık bir eğitimimiz olacak. Marangozluk hakkında, tesisat artı elektrik ve boyama hakkında atölyelerimiz olacak. Kadınlarımız yararlanacak. Amacımız, hedefimiz kadınlarımızın biraz olsun marangozluk hakkında bilgi edinmesi, el becerileri gelişmesi. Bu eğitimlerden sonra bütün kadınlarımız hayatımın ustasıyım diyebilecekler.
Neslihan Karaçam, Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi'nde çalışıyorum.
Birimlerimizle birlikte kadınlarımızın güçlenmesini amaçlıyoruz. Bu projenin sonunda kadınlar artık hayatımın ustasıyım diyebilecekler.
Kadriye Rabia Erdoğmuş. Kursa gelmek isteyip de henüz başvuru yapmamış olan kadınlarımız varsa mutlaka başvurularını yapsınlar. Çünkü çok fazla şeyler öğreneceğimiz ve bize çok artılar katacağına ben eminim. Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a, Özge Başkanımıza ve emeği geçen Büyükşehir Belediyesi'nin bütün personellerine bu proje için çok teşekkür ediyoruz.
Ben Selma Sakbasralı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz bizlere böyle bir imkan sağladığı için.
Merhabalar, ben Derya Çiçek, ev hanımıyım. Bu projeyi düzenleyen başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Şöyle düşünüyordum, neden erkek işi deyip bu işler ayrılıyor, kadınlarımız da bir erkeğe ihtiyaç duymadan bir şeyler yapabilsin diye düşünürken ilanı gördüm. Gördüğüm gün hemen akşamına başvuru yaptım. Hem burada sosyalleşmek açısından hem de burada bir şeyler öğrenmek açısından kendimizi daha iyi hissettiğimizi düşünüyorum.
Şerife Özkan Aksoy. Kadın erkek işi diye bir şey yoktur. İnsan için varsa bir iş, her insan kadın da olsun erkek de olsun onu yapabilir. Kadınlarımızın her alanda olması gerektiğine inanıyorum. Böyle bir organizasyonda bulunduğum için çok mutluyum. Kadınlara böyle bir olanak tanıdıkları için Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.